Merhaba arkadaşlar, yapıyorum daha hoş geldiniz. Ben Ege. Ve bugün evet, bugün sizlere valla ne yapacaktım ben? Heh, tamam şimdi atladım. Evet arkadaşlar, uzun süredir video gelmiyor çünkü bu hafta Kurban Bayramı'ydı ve önceki hafta yani dört gün bir de Arife günü Kurban Bayramı'ydı, yani Kurban Bayramı ve Arife günü. Ne yazıyorum ben, öyle bir şey yazıyorum. İşte ben de ne diyeceğim şimdi ya, unuttum valla. Ben de arkadaşlar şey yapacağım. Kurban Bayramı'nda başka yerlere gittiğim için video gelemedi ama yani bir hani perşembe gelecek demiştim vlogumda. Ama her şey, işler düzgün gitmeyince yani olmadı. Onun için de yapamadık. Videoları erteleyeceğim ama yani ne zaman videoya başlarsam, ne zaman video koymaya başlarsam oyun videolara, ne zaman oyun videoları koymaya başlarsam, başlarsam eğer, e, o zaman bilin ki videolar daha sık gelecek. Yani ben bu kadar şey demek istedim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.